Birçok dizilerde ve sinemalarda oynadım.
Sokak hayvanları için gösteri yapıyor. Kazandığı parayla da sokak sokak gezerek hayvanları besliyor.
Al bakalım.
Adana'da yaşayan Ergün Özfırıncı tiyatro oyuncusu. Aynı zamanda bir hayvansever.
Ben doğduğumda ilk bijon demişim mesela. Bijon bizim evin kurt köpeğiydi. Ben gözümü açtığımda bijon beni yaladı. Yüzümü yaladı. Sokak hayvanlarına sevgim böyle başladı benim.
Hayvansever tiyatro oyuncusu hasta veya yaralı olan can dostların tedavi masraflarını da karşılıyor. Ergün Özfırıncı bugüne kadar altı yüz kedi evi, altmış beş de köpek evi yaptırdı.
Stand-up'ların gelirinin tamamını sokak hayvanlarına ayırıyorum. Sokaktaki dostlarımızla paylaşıyoruz oradan gelen geliri. Ee, onlar bizim canımız, onlar bizim her şeyimiz. Onlar Allah'ın sessiz yetim kulları. Onların bize, onlar Allah'ın bize emaneti. Ben o gözle bakıyorum.
Özfırıncı'nın hayvan sevgisi yürekleri ısıtıyor.
Gel Rüzgar, Rüzgar gel buraya, gel. Kafanı yastığa koyduğun zaman huzurlu uyumak, ya onları doyurmak dünyanın en güzel, en güzel şeyi benim için. O yüzden burada işim bittiği zaman ben koşa koşa gidiyorum onları.
Ergün Özfırıncı, duyarlı insanların sokak hayvanları için belli yerlere yiyecek ve su bırakmalarını istiyor.
Size de kolay gelsin.